IŞİD saldırdı, misliyle karşılık aldı. Bir gün önce Suriye sınırındaki Oğuzeli alayına bağlı Dağ Hudut Karakolu'na saat on üç otuz sıralarında beş kişilik bir IŞİD grubu tarafından ateş açıldı. Saldırıda Astsubay Yalçın Nane şehit oldu, iki uzman çavuş yaralandı. Saldırı cevapsız kalmadı. Mehmetçik IŞİD militanlarına anında karşılık verdi. Militanlardan biri ölü ele geçirildi. Angajman kuralları gereği IŞİD mevzileri tanklarla vuruldu. Misilleme gece de sürdü. Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı savaş uçakları IŞİD'in kontrolü altındaki Bab bölgesine operasyon düzenledi. Operasyona şehidin adı verildi. Diyarbakır sekizinci Anaüs Komutanlığı'ndan saat üç on ikide havalanan üç F on altı savaş uçağı saat üç kırktan saat üç elli üçe kadar IŞİD hedeflerini güdümlü bombalarla imha etti. Operasyona katılan uçaklar saat dört yirmi dörtte üslerine döndü. Bombardımanda IŞİD'in iki karargahıyla bir toplanma merkezi yok edildi. Sabaha karşı toplanma merkezine gelen IŞİD militanlarından otuz beşinin öldüğü bilgisi alındı. Ayrıca Gaziantep'in Karkamış ilçesi karşısında bulunan IŞİD kontrolündeki Cerablus'taki hedefler de saat yirmi üç otuzdan itibaren tank ve obüslerle ateş altına alındı. Cerablus'a yönelik bu operasyonda da birçok IŞİD hedefi vuruldu.